Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, son kongresi Türk siyasi hayatı ve tarihi açısından ders olarak okutulabilecek kongrelerden birine sahne olmuştur. Tabii on iki Eylül'ün yıl dönümünde, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin yıl dönümünde aslında verilmek istenen mesaj şudur. Yok aslında birbirinden farkımız. Biz darbeciyiz. Bir partinin M K Y K üyelerinin parti genel başkanının değil de sarayın onayıyla atandığına ve buna da seçim denildiğine şahitlik ettik. Evet, parti genel başkanı kendi M K Y K'sını bile seçemedi.
Bizim yolumuz zahmetli. Hani Yunus Emre diyor ya, bu yol uzundur, menzili çoktur, geçidi yoktur, sular var.
Kongre delegeleri M K Y K'yı bile seçememiş. Sadece sarayın partisi olduğunu, milletle irtibatının kesildiğini ortaya koymuştur. on iki Eylül'de saray A K P yönetimine el koymuştur.
Hani Aşık Veysel'in dediği gibi, uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece.
Davutoğlu'nun etrafı sarayın adamları tarafından kuşatılmış durumdadır. Bu itibarla bakıldığında Saray Partisi Davutoğlu sarayın başbakanı olduğunu tescillemiştir.
İşte bu uzun yolu, bu zorlu yolu, bu meşakkatli yolu sabırla, dirayetle, içinde, en önemlisi de içinde milletimizle el ele, gönül gönüle yürüyeceğiz,
Kendisi bile zor seçilebilmiş. Anlaşılan o. İnanın M K Y K listesinde Davutoğlu'nun dertleşebileceği kimse yoktur. A K P M K Y K'sında bir oylama yapılsa Davutoğlu genel başkan olamaz.
devam edeceğiz.